Arkadaşlar bugün sizlerle yeni eve taşındık ve yeni evde labubu açıyoruz. Labubu. İstediklerim yeşil, mavi ve gizli olan. Yeşil, mavi, gizli olan. Açıyorum. Çok merak ediyorum. Daha açmadan gözüktü birazcık. Evet. Açtım. Böyle gözüküyor. Açtım. Açamadım. Heh. Çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı. Elleri dönüyor. Ayakları da dönüyor. Ayaklarını düzgün yapalım. Elleri de düzgün olmamış. Ne de düzgün yapalım. Gizli olan çıktı herhalde. Dur bir. Gizli olan çıktı arkadaşlar. Gizli olan çıktı. Burada siyah yok. Burada gizli olan çıktı. Göz renkleri rengarenk ve dişleri de rengarenk. Dur bir. En sevdiğim çıktı arkadaşlar. Arkası. Önü.
Ayağının altında da labubu var. Altını göster. <laughs> Tavşana çıkmış.
Tavşan çıkmış.
<laughs> Arkadaşlar ayağındaki tavşan çıkmış. Nerede? Kutuda mı?
Bilmiyorum. Boş ver ya. Evet arkadaşlar. Bunu buna takacağız. Takabilirsem.
Dur, şöyle mi takılıyor? Nasıl takılıyor?
Ben takayım mı?
Tak.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunu taktım geldim. Anahtarlık olarak kullanmayacağım ama deneyeyim dedim. Anahtarlıklı da güzel ama normal lavaboyu kullansam daha iyi. Elleri hareket ediyor. Ayakları hareket ediyor ve yüzü de hareket ediyor. Bana gizli olan çıktı. Çok şanslıyım. Bay bay. Bay bay.